Abla be, abla. Bir tek verir misin? Bir tek. Darı. Mısır. Nedir bunlar? Ya darı bir tane tek. Bir tek ya. Ya Allah aşkına ya. Şey yapıştı şuraya da ondan.
Sağ olun.
Yapıştı abi, çek onu. O kötü gözükür. Yapıştı onu. Çek. Yapıştı şuraya da ondan.
Sağ olun.
Yapıştı abi, çek onu. O kötü gözükür. Yapıştı onu. Çek. Efendim?
Nohut mudur bu be?
Bu ne abi?
Allah Allah. Yeşil zeytin, nohut diye bizi.
Yeşil zeytin nohut diye mi sattılar sana?
Nohut diye satıyorlardı. Ulan ne adamlar be.
Bir ye bakayım abi. Allah aşkına bir ye abi.
Fındık var içinde bu sefer de. Ya ben bunu yemem be.
Abi bir ye ya. Ya bir ye. Ben yiyeyim.
Ne olur ne olur.
Ver bak.
Ne vereyim ben seni kandırayım seni be.
E tamam, nohut diye yiyorsun onu. Veriyorsun, satıyorsun, alıyorsun.
Yemeyeceğim, Allah afiyet olsun be.
Ya ben yemem. Ben yemem.
Ulan cep sağlam mı bu be?
Ben yemem. Sen yer misin abi onu?
İyi akşamlar çocuklar.
Ben yedin.
Kandırdı gene.
Yedin abi.
Kandırdı bana.
<laughs> Yedin seni
Canavar, canavar, canavar gibi adamsın vallahi.
var ya. Seni var ya. Bak sen var ya sen.
<laughs> Dur. Lan burası tehlikeli yer.
Gel bak bak çok bak bu bak.
Burası tehlikeli yer söyle. Söyle çalışıyorum.
Yedin zeytini ama. Nohut dedim bizi kandırdın.
Zeytinden zarar gelmez ama.
Nohut dedim beni kandırdın ama zeytini yedin.
Senden kanacak o göz var mı?
<laughs> Sen var ya, sen var ya sen bak abi sen var ya, sen var ya.
Yok. Evet. Dur bir şey bana oldu gene.
Sen korkma, arkada bir şey yok abi ya, kork.
Söyle.
Var mı ya yoksa? Sen var ya bak, sen çok tehlikeli bir adamsın biliyor musun?
60 sene buralar. Evet abi. Ama gençliğimde.
Sen var ya sen abi git abi sen, hadi sen git. Merhaba. Cem Yılmaz, Cem Yılmaz. Cem Yılmaz hoş geldiniz. Nasılsınız Cem Bey?
Sağ ol, teşekkürler.
Nasıl gidiyor işler? Aa, çok memnun oldum sizi gördüm.
İyi, fena değil.
<laughs> Heyecanlanıyorum sizi gördüğüm zaman. Nasılsınız?
Teşekkür ederim, iyiyim.
İşleriniz iyi.
Hamdolsun.
Nasıl stand-up'lar nasıl gidiyor?
Fena değil.
Cem Bey, Gora'yı duyduk, iyi gidiyormuş.
Evet, fena değil.
Gora'nın manasını ilk bize açıklarsanız.
Sandviç ekmeğinin içine sosis, üzerine patates, mayonez, bunlar işte.
Evet. Evet. Bu tarz şeyler diyorsunuz.
Biraz havuç, biraz turşu, böyle.
Bu Cem Yılmaz değil yani, ben yemin edebilirim. Yani yaptığı espriden kaynaklanan. Ama çok benziyorsunuz, çok benziyorsunuz.
Sağ ol, teşekkürler. Ekranda beni rezil ettiğin için de teşekkür ederim.
Estağfurullah, rezil etmek ne haddimize. Rezilliğin, rüsvaylığın alasını yaşatıyoruz.
Evet, sağ ol, teşekkürler.
Öldü öldü.
Yok.
Yer yer o yer.
Köpek bunu mu yer? Köpek bunu yer mi?
Yer yer. Yer yer, al bak al. Al.
Hasta bu yazık.
Hastayım yalnızım.
Hasta.
At at abi, kuşlar gelsin.
Söyle söyle şarkısı.
Hastayım yalnızım. Seni yanıma isterim böyle. Anne istersin.
O şarkıyı bir daha alayım. Eski eski sanatçılarımızdan.
Hastayım yalnızım. Seni yanıma isterim. Sabahlar olmasın.
<laughs> İyi de köpek bunu yer mi ya?
Yiyecek at, at bakalım, bir sefte yapalım şimdi be baba.
Ya, sabahtan akşama kadar sefte mi yapacağım ben burada?
Vallahi yapmadım inan.
Al.
İnan vallahi yapmadım.
Al. Al. Al hadi sefte.
Allah ne muradı.
Buradan gitmezsek biz zaten burada bırakacağız her şeyi.
Tabii tabii, Allah sizi kazadan beladan korusun.
Al teyze. Al. Nereden geliyorsun sen? Kız mısın erkek misin sen? Belli olmuyor böyle. Hani derler ya, iki gözüm önüme aksın derler ya. Bununki aksa anasını satayım. Akmaz da senin bu gözler. Ulan ne eciş bücüş bir şeysin de. Öp bakayım elimi. Öp elimi. Öğren, öğren. Türk adetlerini öğren. Madem gelmişim buraya öğren, öp. Heh. Canım benim. Canım benim. Heh, sev beni. Adamın ben <laughs> gözünü oyarım işte böyle. Al. <laughs> Biraz da ben çekeyim abi. Biraz da ben çekeyim. Bir iki tane çekeyim.
Bir uğur parası attın Bozuk. Bir uğur, bozuk bozuk uğur.
Bozuk uğur parası. Bozuk paramız var mı? Demir paramız. Demir para. YTL mi? TL mi?
TL canım. Ha bak ya hanımefendi Atatürk'ün kadını.
TL.
Hadi. Evet.
Uğur parası oldu.
Uğur parası evet.
Sen ne iş yaparsın abi?
Benim işim çok hasta. Oo bak be, gel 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 gel.
Gel gel abi.
Bak soruyorlar ne iş yaparsın diye seni soruyorlar.
Şöyle duracaksınız. Şöyle duracaksınız.
Söyle.
Şöyle. Sen de gel. Gel gel. Gel. Sen de şuraya çök.
Ha.
Çök. Gel gel.
Söyle hadi ne iş yaparım?
Gel. Çök abi şöyle. Çök. Gel canım gel. Sen yat abi öyle. Yat. Yat uzan. Uzan. Uzan yat.
Aslanım benim.
Gel abi. Gel abi. Gel abi sen de. Gelmiyorsun.
Evet, Türkiye'm benim. Türkiye'm benim.
Evet. İstanbul, Taksim,
Evet, Türkiye.
Beyoğlu, insan manzaraları.
Evet. Evet, dünyaya selam. Dünyaya.
Siz böyle biraz durun.
All right, come on, y'all, clap it up.
Evet, amcalara Arapça konuşuyoruz şimdi. قدم فلا ملحد الراديو تلفزيون العربية المشاهل أهلا وسهلا.
Yeah. Well, we are Turkish.
ولا أصل تركيش
Yeah.
قل همي يا حبيب ملحزن لن اسطنبول المحزن العربية تلفزيون على قل قم هلي يا قل محيلي
Yes. Well, do you know English?
نو لحمل الحزن عربية
Ah, sorry. So I can't speak Arabia. I can't speak Arabia. Arabian konuşamam. Ben Türk'üm.
تركا تركو ملحول بشبه هدل ملحول من اسطنبول المحجي اللي ابولا حلا عمجا ولا عتيزه اكو هل ما يدعون مشاول بلاد وهل ما هذا ولا زمنا على الله الله يلا يلا.
I know. Yeah, I know. Allah Allah.
Bonsoir monsieur. Bonsoir. Les parler télévision, les France, les Paris. Parlez-vous français?
Yok. No.
Non, non français.
Hiçbir şey. Türkiye.
Monsieur, c'est pas, c'est pas de bonjour le fatizobo du.
<laughs> Ne diyor adam konuşuyor.
Yanlış. Yanlış giymişsiniz.
Öyle abi.
Tabii yanlış. Öyle olmaz. Böyle.
İyi akşamlar. İyi akşamlar. Ruski alas televizyonska, Steprovski, Preske, Şatkar, Donetsk, Ipskrovski, Provcheski, Stoprovski, Nastasya Kinski, Siprovski, Mastoşev, Roblavzonas, la Turkiye.
Valla ben
La Putin, Putin, la Putin, la Putin, la Putin.
okey.
Seprovski, Taskieski, Devrovski, la Ruski. Viski, Savtrski, Votskeski. Sobrovski,
Viski.
Žilski, Neosmiesio Nastasya Kinski. Sivroski, Deskuasna Turkiye, las Ruskias televizionska, Epskoska, Repslubnisliska, Rubreska.
Okey. Rusya problem.
No problem.
No problem.
Ruski, Turki, Kurdi, Turki, Turki.
No. Türkiye. Türkiye.
Seprovski, de Jovteptes, de Brijvadon, de Mojegala,
Sen de bizimle kafa buldun ya, helal olsun.
Boyatma mı? Orijinal.
Orijinal.
Orijinal mi?
Benimkisi de anadan doğma.
Anadan doğma böyle siyah. Sizin anadan doğma mı öyle şey? Yakın. Ne renk oluyor tam bu tam olarak?
Platin.
Platin. Doğuştan değil, sonradan boyanmış.
Doğuştan da böyleydi zaten.
Doğuştan da böyle.
Amerikalı diyorduk kendine.
Amerikalı diyordu. Oldu.
Evet.
İyi günler Amerikalı.
Teşekkür.
Merhaba, sağ ol. Bilemedim seni.
Tanımadın mı?
Tanımadım.
Beni tanımadın.
Tanımadım oğlum.
İyi düşün.
Vallahi tanımadım.
Ben seni tanıdım ama.
Tanımışsın.
Recep amca seni tanımamak mümkün mü? Bütün Bakırköy seni tanıyor Recep amca.
Tanır tanır, sağ ol. Sağ ol evladım, sağ ol.
Dur Recep.
İstemez oğul, boş. İstemez boş.
Recep amca sağ ol.
Allah'a emanet ol.
Buyur Recep amca.
Sağ ol. Hadi iyi günler.
Hadi görüşürüz. Ver elini öpeyim teyze. İyisin değil mi teyzeciğim? Ha? Ver elini öpeyim. Aa, elini öpeyim. Öpeyim teyzeciğim.
Şakayı biliyorum, şaka şaka.
Öpeyim teyze.
Allah.
Sigara saklıyor.
Uzaylının ağzına sigara koyuyorsunuz.
He. Şaka içmek. Sigara çıktı.
Alışsın değil mi Türkiye'ye?
Ya bak abi öyle içmek istiyormuş. Kulağından da içmek.
Alışsın Türkiye'ye yani. Uzaylı sigara içiyor.
Selamünaleyküm.
Ay kimsiniz ya? Ay pardon yani.
Bence şundan da biraz.
Ya inan. Ya bir de şundan.
Biraz da ondan.
Biraz da şalgam.
Peynir?
Aldık. Biz yiyeceğiz yani.
Tamam, ben sizin için zaten.
Şalgam, mısır. <laughs> Allah'ım ya.
<laughs> Ne oldu?
Yok bir şey olmadı.
Şundan biraz?
Hayır istemiyorum.
İstemiyorsun. Peki şöyle bir kameraya dönsene, güzelliğini bütün Türkiye görsün senin, hadi.
Amerikan salatası.
Şöyle tam arkaya dön.
Tamam beraber dönelim. Evet.
Ne güzel kız değil mi? Değerli Türk halkı, bakın, bakın.
Teşekkür ederim.
Avrupa, Avrupa duy sesimizi. İşte bu Türkiye'nin yeni güzeli. Il Bantreto si approna in italiano, de italiano televisione Rai 1, pertato per scorrere la Turchia le Bakırköy Ataköy. Si partono le tomorciore via Bongera alle corte, la stretto te allora, soperto mia fito, chitato.
I don't understand.
Don't understand. Don't speak English, italiano. Turkish?
I am Türk.
Torellata Türk.
Yes.
Il prato strano italiano de Fabio.
Memnun oldum. Dilek Sakarya. Dilek Sakarya.
Dilek Sarakia. Le porte no cesto te krasan Dilek Sarakia, te porti maciote per la Bakırköy Ataköy.
Yani
Istrovoce la mestarito perdono la me ciorto cor por morcior or morcomonto.
sizlerden anlayan, Türkçe bilen var mı?
E partono to mera lo strano italiano che cominciano a tencioria.
Ben hiçbir şey anlamıyorum.
Si perta?
Var mı Türkçe bileniniz?
Te la si Turchi? Turchi?
Yani aradığınız bir yer mi var?
Crosila. Te tes gracias. Gracias. Le trocias le capri mochito zantrilor i trotito tipo.